Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene şey oynayacağız. Transformers karıştırma oyununun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce alttan like atmayı unutmayın ve zil tuşuna açmayı unutmayın, yorum yazmayı. Geçelim arkadaşlar. Videomuza geçelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar siz ilk bölümünü çok sevdiniz. Ben de sizler için ikinci bölümünü çekiyorum bunun. Arkadaşlar bakın buradan beş tanesini açmışım. Buradan da beş tane açtık. Ve on tane karakterimiz kaldı açabileceğimiz. Savaşın bakalım. Evet arkadaşlar bakın savaşıyorlar. Şu an savaşıyorlar. Yendik. Yendik. Evet. Barricade'in az canı kaldı ama yen, gene de yendik. Şimdi şundan birazcık alalım. beş tane aldım, bak bak bak. Hmm, hadi bakalım savaşalım. Koyduk bunları da yardım etsinler yani. Oy, yendik. İnanılmazız ya. Astro Train'de alalım birazcık da. Bayağı alabiliyoruz. Gerçi az aldık. Bunları da. Bir dakika. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Destek olsunlar. Blitzwing'e. Bak. Yok artık yani. Direkt vuruyor ya. Bayağı fazla vuruyor. Astro Train'den gene alalım biz. dört tane alabildik. Ve yeni karakteri açıyor muyuz? Hayır. Evet, böyle yaptım. Savaşın bakalım. Blitzwing ya iki tane Blitzwing yapacağız ve ortaya yeni karakter oluşturacağız. Yani değişik bir karakter çıkabilir. Gene bu çıktı ya. Astro Train'den alacağım gene. Devastator yaptım. Blitzwing yenemez ki abi. Öldüremez yani. Öldürdü ama Blitzwing'i savaştı. Diğeri bizim bizim diğeri öldürdü. Gene Astro Train'den. Oğlum reklamları keseceğim ya. Nasıl kesiliyor bilmiyorum ama keseceğim en sonunda. Astro Train yaptım, Optimus. Tamam, Optimum. Ay ay Optimum ne alaka ya? Optimus. İşte bildiğim.
Şu barikade'in üstünü merak ediyorum. Barikade'i birleştirince acaba ortaya ne çıkacak? Yani güzel bir şey çıkabilir. Tek atıyor ya. Hepsine barikat çok güçlü arkadaşlar. <clears throat> Barikat baya güçlüymüş. Ben yine de astronot evini almaya devam edeceğim. Aa! Açıyoruz. Bu ne? Ramjet mi ya? Bu Ramjet ne alaka? Bir dakika, bunu da yerine koydum. Uy, kocaman. Abi kocaman bu Ramjet. Kocaman ya. Herkese vurdu bu. Tamam, güzelmiş. Beğendim ben bu Ramjet'i. Birazcık da neydi ya? İsmi? Unuttum. Sunway'di. Bir sürü Sunway alalım bak. Bayağı alabiliriz. Kaç tane olduk? on tane alabildik ya. Güzel. Güzel. dört. beş. Şimdi karakter şu muyuz? Alpha Bravo'yu birleştirdik. Grimlock oldu. Olsun. Güzel. Bunlar da böyle kalsın böyle. Yeni atıcıyı açacağız şimdi. Açacağız. Açalım yani onu da çok merak ediyorum. Güzel bir karakterler var ya oyunda. Bravo Grimlock. Barricade. Reaper Sniper çıktı. Bu neymiş ya acaba? Dur bir dakika, bunu da buraya koyalım. <clears throat> Oha, çok güçlü. Lan oğlum bu çok güçlü. Bu çok güçlü. Baya güçlüymüş ya. Şimdi Astronot yerinden alalım. Birazcık. Dört tane alalım. Tamam. Tamam. Evet, savaşın bakalım. Yeneceğiz ya. Yeneriz yani. Çok güçlü bizimkiler yani. Bu ejderhayı da açtık. Ejderhanın ismi neymiş acaba? Reaper Snapper. Güzel. <clears throat> Karşıda üç tane barikat var. Bunları yeneriz biz.
Bunları ezeriz hatta biz. Birleştir, birleştir. Şöyle. Tamam. Savaşın bakalım. <clears throat> Gerçi ya Ripper Sapper'la ile Ramjet çok güçlü bence. İkisi de fena. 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 Astrotain'e ne oldu? Çıktık ya. Çıktık. En başa dönme. Dönme en başa. En başa dönmez inşallah. Açıl, açıl. Ha! Uh. En başa dönmedi ya. Çok iyi. Daha üç tane mi alabiliyoruz ya? Bu nasıl bir iştir arkadaş? Bunu alalım de. Destek olsun bu ejderhaya. <clears throat> Gerçi destek olmasına gerek yok ama yine de çok güçlü ya. Bak yarım canı gitti. Az canı gitti. Yarım canı bile gitmedi. Bak böyle büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Böyle. Bak bir tane Astrotrain aldım. Astrotrain'i birleştirdim. Optimus yaptım. Şaptını aldım. Ay Astrotrain'i aldım. Optimus. Devastator. Evet, Blitzwing oldu. Güzel. Savaşın bakalım. Savaşın bakalım, yenebilecek misiniz? Ya çok kolay ya. Barricade yener bizim ejderha. Yener. Yeneceğini sanıyor Allah. Uy. Beş tane alabildik. O ne ya? Grimlock ha. Tamam Grimlock. Yeneriz. Ramjet. Vur ona. Aferin. Level otuza geçeceğiz. Geçtik bile. Yani çok rahat. Dört, bayağı bir alabiliyorum. Az alabildim mi? Evet ya, bir tane daha yapacağız, sonra açacağız. Onu da. Ramjet'i birleştirince ne çıkacak ortaya gerçekten merak ediyorum. Onu görmek için birleştiriyorum.
Aha. Onlara da bu ejderha geldi. Aha. İşimiz zor şimdi. Gerçi kolay da bak onlarda şu an Ramjet yok. Görüyorum. Bu oyunun son karakteri ne acaba ya? Onu çok merak ediyorum. Son karakteri görmek istiyorum. Vurun bakalım. Ramjet vur. Yendik ya, bu ne? Onların ejderhasını yendik. Dört tane aldım. Optimus. Devastator. Oh! Bunları birleştiriyorum. Ramjet'le birleştiriyorum. Maximus! Bunu da deneyelim, sonra bitireceğim. Arkadaşlar. Son maçını yapıyoruz ikinci bölümünün. Maximus çıktı ya. Yeneriz inşallah. Hayır. Yenemedik. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Sağdan soldan iki tane çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.